Merhaba arkadaşlar, Temel Teknik YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Adel Kalemcilik hisse senedinin teknik analizini yapacağız. Videomuz yatırım tavsiyesi değildir. Değerli arkadaşlar, öncelikle videomuzun teknik analizine geçmeden önce 4 Ocak itibariyle ve bugün arkadaşlar gelen kap haberlerimiz vardı. Bunlara bir bakalım. Öncelikle 4 Ocak'ta gelen bir kap haberimiz burada pay alımı ve satımıyla ilgili olarak geliyor. Burada sermaye piyasasının falanca kapsamında Erkan Köse tarafından bir pay alımı gerçekleşmiş arkadaşlar. Ekli dosyayı indirdik ve ekli dosyamıza baktığımız zaman ekli dosyamızda 1. ayın 4'ünde arkadaşlar Adel için sermayesi paylarının 317 lira ve 330.75 kuruşu fiyat aralığından 174 bin civarlarında bir nominal tutar olaraktan bir alım gerçekleşmiş arkadaşlar ve Erkan Köse'nin de bu arada %8.01 sınırına ulaşmış arkadaşlar pay oranı. Diğer kap haberinde ise arkadaşlar bugün saat 4.30 civarlarına geldi ve bunu da aynı şekilde yine Erkan Köse tarafından arkadaşlar yine bir pay alımı gerçekleşmiş. Burada ise 1. ayın 5'inde arkadaşlar 360 lira ve 361 TL aralığında 98.500 lot arkadaşlar alımı gerçekleşmiş ve Erkan Köse'nin de 8.22'lik bir lot oranı ulaşmış durumda. Şimdi arkadaşlar buradaki olayımız şu. Adel Kalemciliğin hisselerini satın almış arkadaşlar ve bu oranda %8.22'ye ulaşmış. Peki bu bizim teknik analizimize nasıl etkiledi? Hadi hep beraber gelip bakalım. Arkadaşlar şimdi Adel Kalemcilik bildiğiniz üzere normalde güzel bir fiyatlar üzerinden tepeler oluşturup ama tekrardan tepeler üzerinde inişler gerçekleştirmişti. Bunun bir tanesi 828, arkasından 600 civarlarında 650 civarlarında bir inişler yaptı. Arkasından arkadaşlar 540'lık ve aslında hissemiz hep düşüş seyrini gösteriyordu. Ama hissemizin destek noktamız 302 seviyelerine itibaren gelip ve buradan bir dışarı doğru dışarı attı arkadaşlar. Ve gelen bu kap haberlerine doğru olarak da hissemize yukarı doğru bir yön tayin edildi açıkçası baktığımız zaman hissemize şu tarafta bir yön gitti. Şimdi yukarıda bizim 398'lik seviyemiz var. Burası tabii ki bir direnç noktamız. Burayı iğne atmış ama geri çekmiş. Kapanışımız 377 lira olmuş. Bunun üzerine bir fiyatlandırmalar görürsek önümüzdeki günlerde gayet güzel bir şekilde 417 seviyelerde gelme ihtimalleri yüksek görünüyor. Hacim olarak gayet güzel bir şekilde hacimler var. Zaten bildiğiniz üzere yani bu kadar çok lot alımı hisseyi yukarı doğru gönderir. Ve aynı zamanda da bizim MACD RSI tarafımıza geldiğimiz zaman da RSI tarafımıza bir kırılma yapılmış durumda. Henüz al sinyali vermemiş ama MACD tarafımıza al sinyali vermiş durumda. MACD'mizin tepe noktası olarak da bu noktayı bir baz alırsak, yani buralara bir tepe noktası gelirse gayet güzel bir şekilde hissemizi daha da yukarı atma ihtimalleri yüksek görünüyor. Aynı şekilde arkadaşlar RSI'mize pozitif tarafa gelme ihtimali söz konusu. Peki Burada şu anda bir tahmin ve yorum yapmak istiyorum arkadaşlar. Burada şimdi dışarıdan bir pay alımı gerçekleşiyor, yapılıyor. Ve bu pay alımları arkadaşlar hisseyi tabii ki bir nokta yukarı doğru gönderir. Ama bu sadece pay alımından dolayı bir artış olduğu için arkadaşlar bundan sonra bir kar satışları gelme ihtimali de gelebilir. Buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın aynı şekilde geçmiş tarafına bakıldığı zaman yukarı geliyor, aşağı doğru iniyor. Bakın burada da aslında var. Yukarı gidiyor, aşağı gidiyor. Yukarı gidiyor, aşağı gidiyor. Yukarı gidiyor, aşağı gitme ihtimali söz konusu. O yüzden arkadaşlar hisse senedimizi takip etmemiz gereken destek ve direnç noktalarımız var. Buralar çok önemli. Bir tanesi 398 seviyelerdeki direncimiz. Aşağıda ise arkadaşlar destek noktalarımızdan 344 seviyesi ve onun aşağısında 302'li seviyeler. Yani buralara itibaren bir geri dönüşler olma ihtimali var mı? Takip etmemiz gerekiyor. Bakın RSI tarafımızda da keza aynı şekilde daha önce yukarı doğru atılmıştı ve MACD'mize pozitif yapıp tekrar hızlı bir şekilde inmişti. Aynısını burada yapma ihtimali var arkadaşlar. O yüzden hisse senedimizin hem RSI MACD tarafında takip etmemiz gerekiyor. Hem de osilatör tarafımızda arkadaşlar gidiş tarafımıza bakmamız gerekiyor. Şu anda ağırlıklı ortalamalarımız kırmış olabilir ama tabii ki bu 1-2 günlük bir süreç içerisinde belli olacaktır. O zaman eğer hissemiz bundan sonra yine artışı gösterirse harika bir şekilde yukarı doğru belki 500 seviyelere kadar gelme ihtimalini konuşabiliriz. Ama onun için henüz erken olduğunu düşünüyorum. Ama arkadaşlar 418-417 seviyelerde bir yükseltme bir kapasite yapması gerekebilir. Ve buradan bir ihtimalle çıkış, yani yukarı doğru hisseden çıkışlar söz konusu olabilir. Takip etmemiz gereken arkadaşlar burada yani şundan bahsediyorum. Bundan sonra sürekli artacak gibi kayda görünmüyor. Sadece ve sadece burada kısıtlı bir lot alımı olduğu için arkadaşlar ve bu da o kısıtlı lot alımını tetikleyen bir şey. Yani hissemize bakıldığı zaman aslında gün içerisinde %9'ları hatta tavan noktalarına kadar gelmiş sürelerde var. Zaten ileride bunu görüyorsunuz. Ama bakın kapanışımız %6.42. Dolayısıyla arkadaşlar bu ne demek oluyor? Alınan hisselerinde tabii ki satım taraflarda söz konusu olabilir. Yani birileri alıyor, birileri de bunun üzerinde daha da o seviyeye gelince satma ihtimalini gösteriyor arkadaşlar. Bir tepki veriyor. Aşağıda bizim osilatör tarafımız al sinyali, ADX al sinyali vermiş, MACD al sinyali, momentum al sinyali vermiş. Tabii ki bunlar kısa süreli. Yani MACD'mizi 12 ve 26 günlük, momentumumuzu 10 günlük, müthiş osilatörümüzün zaten nötr şekilde gidiyor arkadaşlar. Genel bakışa baktığımız zaman bu hisse senedimizin bir uzun vade olarak bir yatırım yapılacak bir hisse mi diye baktığımız zaman PK değeri 22.15 gayet güzel şekilde arkadaşlar. Performansımıza baktığımız zaman da yıllık %182 civarlarında bir artış göstermiş ki gayet güzel bir oran. Ve 5 yıllık %3400, yani uzun vadeli bir hisse senedi olduğu anlamına geliyor arkadaşlar. Yani bu hisse senedinden sahipseniz ya da almak istiyorsanız kesinlikle alacaksınız ve yatacaksınız, uyuyacaksınız arkadaşlar. Bakın bu hisse senedimiz Çıkış noktaları, geliş noktaları falan vesaire gayet güzel. Yani 110'lardan 700-800'lere kadar çıkan bir hisse senedi. Tabii ki ondan sonra hızlı bir şekilde aşağı doğru inmeleri de tabii ki gösterdi. Buradaki olayımız hızlı inişin hızlı çıkışından kaynaklı. Yani biraz daha böyle normal basamak gibi çıkmış olsaydı inanın daha da çok yüksek bir seviyelerde belki kapanışlar görebilirdik. Arkadaşlar sizlere biz Adel Kalemcilik öncelikle kap haberlerine değinmeye çalıştık. Tabii kap haberleri sadece bir kişinin lot almasıyla alakalı mevzu olmuş. Yani buraya sonuçta bildirilmiş. Aynı zamanda arkadaşlar tabii ki bu kap haberlerde bir tetikleyici unsur olacak mı olmayacak mı? Önümüzde bir iki gün daha var. 2 gün daha bakacağız arkadaşlar. Eğer bu 2 gün içerisinde yine hissemiz yukarı doğru giderse gayet güzel bir şekilde en azından spek bir durumda. Yani spek olaraktan bir tetikleme yapılabilir. Belki hissemizi daha da yukarı atabilir arkadaşlar. O yüzden 2 gün daha takip etmemiz gerekiyor. Belki yarın bir kar satışları gelebilir arkadaşlar. Ona dikkat etmemiz şarttır. Ama dediğimiz gibi uzun vadeli bir hisse senedi olduğu için uzun vadeli düşünmemiz gereken hisse senetlerinden bir tanesi. Maliyetiniz ne kadardır bilemem ama şu anda hisse senedinizin sıfırdan girmek için al olayını, yani alınır mı alınmaz mı ona şu anda bir şey diyemeyiz. Çünkü bizim normalde bir tepe noktamız var. 541 seviyeleri hissemizin buraların üzerinde bir kapanışlar görmesi tabii ki o zaman hisse senedimizden artık girişin olacağı anlamına gelir. Ama burada kısa süreli bir artışlar tekrardan bir düşüşleri getirebilir. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Hemen yani bodozlama bu hisse senedi sıfırdan girmeyin arkadaşlar. Anlık olarak al sat olarak düşünmeyin. Çünkü hisse senedinin düşüş grafiğine bakıldığı zaman 828'lerden arkadaşlar 300'lere kadar düşüş gerçekleşmiş ve fiyat aralığında şöyle kabaca bir fiyat aralığı ölçecek olursak da %55 civarlarında bir düşüş söz konusu olmuş arkadaşlar. Yani bu hisse senedimizin bu kadar düşmesi gerçekten de sıkıntı aslında bakıldığı zaman. Aslında düşmesinden ziyade bu kadar niye arttı? Oraya da aslında düşünmemiz gerekiyor, araştırmamız gerekiyor. Ama gerçekten de uzun vadeli düşünüyorsak da bakabileceğimiz en azından bizim portföyümüze az miktarda olsa ekleyebileceğimiz hisse senetleri arasında olduğunu düşünüyoruz. Değerli dostlar, sizlere Adel Kalemcilik hisse senedinin kap haberlerinden sonra teknik analizlerini yaptık. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.